Sevgili dostlar merhaba. Her gün olağan dışı bir takım gelişmelere uyanıyoruz. Yani aklımıza gelmeyen şeyleri görür hale geldik. Enteresan zamanlardan geçiyoruz. Finlandiya Rusya ile savaşacak mı gibi, yani geçmişte olsa çok tuhaf, absürt cümleleri duymak artık şaşırtıcı olmuyor. Veya Pakistan'la İran'ın birbirine füze atması gibi, Mısır'ın Etiyopya'yı tehdit etmesi, efendim Yemen'den atılan füzeler vesaire vesaire. Şimdi bu gerginliğe bir de Hindistan ekleniyor. Açıkçası uzun süredir Hindistan'da Hindu milliyetçiliği, aşırı milliyetçiliği Hindistan'ın birliğini, bütünlüğünü ve bölgesel istikrarı tehdit ediyor. Dünya barışı açısından geleceğe dönük en büyük endişelerimden biri Hindistan'la Pakistan'ın savaşması ve bundan da önemlisi Hindistan'da Müslümanlarla Hindular arasında bir iç savaş yaşanması. Gerçekten Gazze'deki olayların kat be kat daha büyük trajedilerine yol açabilecek bir hadiseden bahsediyoruz. Hindistan Başbakanı Narendra Modi kimilerine göre bir faşist, kimilerine göre aşırı Hint milliyetçisi, Hindu milliyetçisi. Hindistan'ı yeniden İngiliz sömürge dönemi ve Babür Türk-Moğol İmparatorluğu öncesine taşımak isteyen biri. Aslına bakarsanız anakronik, yani yüzlerce yıl önceye, 500 yıl, 600 yıl önceye Hindistan'ı taşıyıp Hindu yapmak istiyor. Hindistan Hindularındır mantığıyla, kafasıyla devam ediyor. Hindistan'ın nüfusunun biliyorsunuz neredeyse %80'i Hindu. %80. Müslüman nüfusun oranı ise %15'e yakın. Yaklaşık 1,5 milyar nüfusu olan bir ülkede %15 demek 200 milyondan fazla insan demek. Yani Hindistan'daki Müslümanların sayısı 200 milyondan fazla. Ve Hindistan bu nüfusla dünya Müslümanlarının onda birine ev sahipliği yapıyor. Yani 10 Müslümandan biri Hindistan'da yaşıyor. Ve Hindistan bu Müslüman nüfusuyla Endonezya ve Pakistan'dan sonra en büyük Müslüman nüfusa sahip ülke. Düşünsenize, Türkiye nüfusunun 3 katına yakın, belki 3 katından da fazla bir nüfus, Müslüman nüfus Hindistan'da yaşıyor. Ayrıca Müslümanlar Hindistan iki eyaletinde Lakshadweep ve Jammu Keşmir'de çoğunluktalar. Yani ilkinde %96,2'si Müslümanken Jammu Keşmir'de %70 civarında bir Müslüman oranı var. Ayrıca mesele sadece Müslümanlar değil. Yani Hindistan'da Müslümanlar ve Hindular dışında da insanlar yaşıyor. Mesela Hristiyanlar var, Sihler var.
Budistler var. Başka başka Budistler var. Başka başka gruplar var. Yani Hindistan'da yüzlerce, belki binden fazla inanç, mezhep, etnik grup olduğunu söyleyebiliriz. Böylesine bir mozaikte yapılması en son gereken şey herhalde dinlerden veya etnik gruplardan bir tanesini öne çıkarmak ve diğerleri üzerinde üstün kılmaya çalışmak olmalıdır. Hindistan'ın bugüne kadarki başarısı biraz bu grupları bir arada yaşatmasından geliyordu. Hindistan ile Pakistan ve Bangladeş'in ayrılmasından sonra Hindistan görece uyumlu bir dönem yaşadı. Ama görünen o ki önümüzdeki günlerde Hindistan'ı çok zorlu sınavlar bekliyor. Modi'nin anlayışına göre Hindistan Hindulara ait ve tarihteki Hindu Hindistan'a geri dönmek gerekiyor. Tabii bunun için de Müslümanları, Sihleri ve diğer grupları ayağın altından kaldırmak mı gerekiyor? Öyle diyebilirsiniz. Modi biraz da bunu yapıyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz yazın Sih bir kanaat önderi, Sih bir lider, dini ve siyasi lider ama barışçı birisi, hiçbir zaman şiddete başvurmamış birisi Kanada'nın Vancouver şehrinde bir tapınağın önünde otoparkta öldürüldü. Silahlı adamlar tarafından öldürüldü. Kanada Başbakanı dedi ki bu cinayeti Hindistan devleti işledi. Hindistan devletinin ajanları bu Kanada vatandaşı Sih kanaat önderini öldürdü. Sonra ortaya çıktı ki Amerika'da da böyle bir girişimde bulunmuş Hindistan. Şu anda bir dava devam ediyor. Yani aynı Vancouver'daki gibi Amerika'da da Hindistan bir Sih önderi öldürmeye hazırlanmış, adam tutmuş, katil tutmuş. Tam işte bunu yapacakken ortaya çıkmış bütün bu çalışmalar. Düşünsenize, Hindistan içindeki muhalifleri yok edebilmek için Kanada'da ve Amerika'da cinayet işleyebilecek kadar gözünü karartmış durumda. Modi'ye göre Müslümanlar da, Sihler de Hindistan'da ikinci sınıf vatandaşlar. Biraz önce bahsettiğimiz cinayetler de gösteriyor ki Modi Hindistan'ı Hindu yapabilmek için Hindistan içinde de kan akıtmaktan çekinecek birine çok da benzemiyor. Evet, neden biz bu programı yaptık? Çünkü dün bir açılış töreni vardı Hindistan'da. Narendra Modi, yani Hindistan'ın başbakanı, bir Hindu tapınağının açılışını yaptı. Bu tapınak devasa büyüklükte bir tapınak ve çeyrek milyar dolar harcandı bu tapınağın yapılabilmesi için. Modi bu tapınağı bir seçim yatırımı olarak yaptı ama aynı zamanda da Hindistan'a Hindu kimliğini, bu damgayı vurabilmek için yaptı. Zaten dediler ki bu tapınak artık Hindistan'ın sembolüdür.
İyi de Hindistan'da sadece Hindular yaşamıyor ki. Hindistan'ın sembolü niye bu tapınak oluyor? Üstelik de siz bunu herkesi birleştirici bir şekilde de yapmıyorsunuz. Bu tapınakla ilgili ilginç bir husus var. Müsaade ederseniz onun tarihi arka planını birazcık açalım. Bu tapınak 1992 yılında Hindu muhafazakar çeteleri tarafından yıkılan 16. yüzyıldan kalma tarihi bir caminin yerine inşa edildi. Gitti 500 yıllık tarihi cami, geldi Hindu tapınağı. Olay nasıl cereyan etti? Şöyle cereyan etti. Bu tapınağın yerinde daha önce Babri Camisi vardı. Babür Devleti'nin kurucusu Babür Şah'ın hayatta olduğu bir dönemde onun komutanlarından Mirbaki bu bölgeye 1528'de bir cami inşa ettirdi. Böyle büyük, hani bizdeki Salahaddin camiler gibi bir cami inşa ettirdi. Bu cami Hinduların her zaman hedefinde oldu. Çünkü Hindular diyorlar ki bu bölgede Tanrı Rama oturur. Ram da diyorlar, Tanrı Rama oturur. Tanrı Rama nedir? Hinduların çok sayıda tanrısı var. Bir sürü tanrısı var. Tanrı Rama büyük tanrının avatarlarından, yani yeryüzünde görünür işte olanlarından bir tanesi. Çok önemsiyorlar mı? Önemsiyorlar ama bir sürü tanrı var. Onlardan bir tanesi de bu. Hindular dediler ki ya bu bölge Hindu Rama'nın Tanrı Rama'nın bölgesidir. Buraya siz cami yaptınız. Bu doğru değil falan diye böyle tarihi bir tartışma burada mevcut. Bu 19. yüzyılda da bu tartışmalar yapılıyor. 20. yüzyılda da yapılıyor. Ve 1980'li yıllarda Hindu milliyetçileri, fanatikler diyor ki bu caminin yıkılması gerekir. Ve burada bir tapınak kurulması gerekir. Bu cami Tanrı Rama'ya saygısızlıktır. Evet, Hindistan'ın bağımsızlığından önce de dediğimiz gibi böyle bir gerginlik vardı ama hiçbir zaman bu Babri Camisi yıkılmaya kalkılmadı. Ama 6 Aralık 1992'de dünyanın en barbarik diyelim barbarca hareketlerinden biri cereyan etti. Militan Hindu milliyetçisi ve BJP lideri, BJP biliyorsunuz şu anki Modi'nin de partisi, iktidardaki parti, bunun o dönemdeki lideri Lal Krishna Advani Eylül 1990'da bir kampanya başlattı ve olayları kışkırttı. Bu camiyi yıkmamız lazım kampanyası. Advani böyle iki tekerlekli bir savaş arabasına dönüştürdüğü bir modern otomobille Gujarat eyaletinden caminin bulunduğu Uttar Pradesh eyaletine kadar gitti. Giderken de böyle yol boyunca böyle Tanrı Rama gibi giyindi. Ok ve yay kuşandı. 6 Aralık 1992'de BJP Partisi, RSS ve VHP gibi milliyetçi partiler, dernekler, örgütler bir araya geldiler. Devasa bir miting yaptılar. Ve bu miting sırasında işte karsevaklar diyorlar, gönüllüler, satular yani din adamları, Hindu din adamları, militanlar, ateşli gençler bir araya geldi ve 150 bin insan, 150 bin Hindu kazmayla, kürekle, levyeyle camiye saldırdılar. Ve yaklaşık 500 yıldır ayakta duran Babri Camisi'ni 5 saat gibi kısa bir süre içerisinde yerle bir ettiler, moloz yığını haline çevirdiler. Dediğim gibi böyle bir barbarlık manzarası tarihte çok karşımıza çıkmaz. Caminin yıkılma haberi ülke çapında ayaklanmaların ortaya çıkmasına neden oldu. Hindistan'ın bölünmesinden sonra yaşanan bu en büyük şiddet olaylarında 2000'e yakın insan hayatını kaybetti ki bunların büyük çoğunluğu Müslümandı. Hindular Müslümanlara da saldırdı. Ve olaylarda 5000'in üzerinde de insan yaralandı. Olaylar Pakistan'a, Bangladeş'e de sıçradı. Tabii diyeceksiniz ki hani çeteler gelip bir binayı yıkabilir, insanlara saldırabilir ama bir ülkede mahkeme varsa, adalet varsa, yargı varsa bu meseleleri geç de olsa çözer. Ama Hindistan'da böyle olmadı ve Babri Camisi meselesi Hindistan Yüksek Mahkemesi'ne gitti. Fakat 9 Kasım 2019'a kadar herhangi bir karar alınamadı. Düşünün, 92 yılında cami yıkılıyor ve 2019 yılına kadar, yani ne yapıyor? 20 oradan olsa neredeyse 30 yıl bir süre boyunca bir adalet tesis edilmiyor. 2019 sözde Yüksek Mahkeme bir karar aldı ve dedi ki Yüksek Mahkeme bu alan dedi yaklaşık 1,1 hektarlık bir arazi, bunun tamamı dedi tapınak inşa edilmek üzere Hindu Vakfı'na tahsis edilmelidir. Ve bu barbarlığın üzerine o araziyi aldı, Hindu Vakfı'na verdi. Burası Hinduların yeridir dedi. Yahu 1500'lü yıllardan bahsediyoruz. 1500'lü yıllardan bahsediyoruz. Bir mahkeme modern zamanlardan ta ilk çağlara kadar, orta çağlara kadar atıf yaparak bir yerin kime ait olduğunu belirler mi? Üstelik de orada yıkılmış bir cami var, verilmiş bir zarar var, ölen insanlar var. Yani bazı ülkelerde mahkemeler mahkemedir, bazılarında mahkeme değildir. Evet, kararın ardından Hindistan Başbakanı Narendra Modi 2020'de hemen bir vakıf inşa ettirdi ve o vakfa kamu kaynaklarını da aktartarak efendim ne yaptı? Devasa bir yatırımı başlattı. Tapınak yatırımına başlattı. Bu tapınak nerede? Ayodhya'da. Modi'nin amacı, uzmanların görüşü şu yönde. Modi burada bir yeni Vatikan ortaya çıkarmaya çalışıyor. Yani Vatikan'ın Katolik Hristiyanlar için önemine benzer bir çekim merkezi oluşturmaya çalışıyor. Ve Ayodhya'yı da bunun için kullanıyor. Oysa ki burada nüfusun %25'i %30'u Müslüman. Modi Hindistan'ı Hindulaştırmak ve Hinduizmi Hindistan'a hakim kılmak için bu tapınağı bir sembol olarak kullanmak istiyor. Ve bu yılda biliyorsunuz bir seçim de var. Seçim yılına da yetiştirdiler tapınağı. Dediğim gibi çeyrek milyar dolar para harcadılar. Böyle altın kaplamalı kapılar vesaire vesaire. Yani Hindistan'ın en böyle cafcaflı, en nasıl diyelim gösterişli yapısını ortaya çıkarmaya çalıştılar. Aslında bu yapı ne biliyor musunuz? Biraz Taç Mahal'e de cevap gibi. Taç Mahal biliyorsunuz bir cami, aynı zamanda türbe özelliği de var. Müslüman bir imparatorun karısı için yaptırdığı bir cami ve yeryüzündeki en muhteşem eserlerden bir tanesi. İşte Modi Hinduizmi öyle bir parlatmaya çalışıyor ki bu Taç Mahal'in bile önüne geçsin diyor. Hindistan dediğinizde aklınıza ne gelir? Taç Mahal gelir. Dünyada herkesin aklına Taç Mahal gelir. Ama diyor ki Modi hayır, o gelmesin. Bu tapınak gelsin. Açılış için binlerce, hatta 100 binden fazla, çok daha fazla insan buraya akın etti. Ayodhya'ya yakın etti. Çok sayıda Hindu rahip de geldi, din adamı geldi ve bir kutsama töreni gerçekleştirildi. Hindistan Başbakanı Narendra Modi bu açılışta bir de konuşma yaptı. On binlerce insana dönük bir konuşma yaptı. Konuşması aynı zamanda canlı da yayınlandı. Tüm Hindistan'da da izlendi. Modi diyor ki bugün Efendimiz Rama geldi. Yüzyıllardır süren bekleyişin ardından Rama'mız geldi. Rama putumuz artık çadırda kalmayacak. Rama putumuz artık ilahi bir tapınakta kalacak dedi. Yani böylece Tanrı'yı çadırdan kurtarıp bir <laughs> ilahi tapınağa yerleştirmiş olduk diyor Modi. Modi konuşmasına başlamadan önce bir de 11 günlük dini oruç tuttu. O orucunu da işte açılış esnasında bozdu. Bir de Modi diyor ki konuşmasında 22 Ocak güneşi harika bir aurayı da beraberinde getirdi. 22 Ocak 2024 sadece bir takvim tarihi değil, yeni bir zaman döngüsünün de başlangıcıdır. Yeni bir zaman döngüsü. 1000 yıl sonra bile insanlar bu tarihi ve saati tartışıyor, konuşuyor olacaklar dedi Modi. Yani 1000 yıl sonra insanlar senin yaptığın tapınağın niye işte açılışını konuşsunlar ki? 1000 yıl sonra. İnsanlar çok kibirli, kendilerini çok önemsiyorlar.
Evet, bu tapınak konuşulabilir gelecekte ama bir nedenle konuşulabilir. O da Hindistan'ın etnik ve dini uyumunu bozan Modi'nin çıkışları nedeniyle konuşulabilir. Modi konuşmasında Babri Camii'nden hiç bahsetmedi. Ayodhya'da yaşanan o acı olaylardan, hayatını kaybeden binlerce insandan da bahsetmedi. Barıştan, uyumdan, huzurdan da bahsetmedi. Şunu söyledi: Hindistan Hindudur ve Hindu kalacaktır. Yani bu anlama gelecek konuşmalar yaptı ve dedi ki Modi, Rama bir tartışma değil, çözüm Rama'dır. Tapınağı inşa etmeye devam ederek artık hepimiz gücümüzü gösterdik. Güzel, başarılı ve ilahi bir Hindistan inşa etmeye yemin ediyoruz dedi. Tabii bu konuşmayı dinleyen Sihler ve Müslümanlar çok ciddi korku ve endişe içerisinde geleceğin ne getireceğini bekliyorlar. Konuyu bağlamadan önce Gazze'deki olaylardan da biraz bahsetmek istiyorum. 7 Ekim'den sonra Gazze'de başlayan İsrail işgali Hindistan'daki bazı tutum ve tavırları da daha net bir şekilde ortaya çıkardı. Hindistan'daki pek çok Hindu rahip, Hindu din görevlisi İsrail'e açıktan destek verdi ve gösteriler yaptılar. Gazze'de ne kadar çok Müslüman ölürse bundan sevinç duyduklarını söyleyen gazetelerde açıklamalar çıktı. Hindu din adamlarından böyle sözler duyduk. Hatta bir Hindu rahip kendi takipçilerini İsrail'e gitmeleri, gönüllü olmaları ve öldürebildikleri kadar çok Müslüman öldürmeleri konusunda teşvik etti. Ve şunu söylüyorlar, açıktan söylüyorlar. Yani bunlar siyasiler söylüyor, din adamları söylüyor, ne bileyim gazeteciler, yazarlar söylüyor. Diyorlar ki Hindular ile İsrail'in, Yahudilerin düşmanları ortaktır. Biz aynı kanserle uğraşıyoruz. Yani burada İslam'ı kanser olarak değerlendiriyor. Ve diyorlar ki ne kadar çok Müslüman öldürülebilirse o kadar iyidir, düşmanımızı azaltmış oluruz. Yani Hindular kendilerini biraz da Yahudilerle özdeşleştiriyorlar. İki sorunun benzer olduğunu söylüyorlar. Birçok Hindu önde gelen ismine göre İsrail Filistin topraklarını, daha doğrusu kendilerine bahşedilmiş kutsal, vaat edilmiş toprakları bir nevi hastalıktan temizliyor. Gazze'lileri öldürerek İsrailler vatanlarını temizlemiş oluyorlar. Hindular diyor ki biz de aynısını yapmalıyız. Böyle bir temizliği, ki biz buna etnik temizlik diyoruz biliyorsunuz ve uluslararası hukuka göre, ulusal hukuka göre, her türlü hukuk ve moral değere göre bu suç. Ama diyorlar ki biz de İsrail'e örnek almalıyız, benzeri şeyleri yapmalıyız. İsrail ile Hindistan arasında enteresan bir dayanışma oluştuğunu görüyoruz ve gerçekten de Hindistan'dan çok sayıda kişinin İsrail ordusuna katıldığını biliyoruz. Gönüllü olarak katıldığını biliyoruz. Ama şunu bilemiyorum. Yani biliyorsunuz Yahudiler nerede yaşarsa yaşasın İsrail vatandaşı ise geliyorlar, orduya katılıyorlar. Ama bu katılanlardan Hindular ne kadar? Böyle bir sayı var mı? Onu bilmiyorum. Yani Hindistan ordusunda Hindu olup da Gazze Savaşı'na katılan kaç kişi var? Bunu bilmiyorum. Onu öğrendiğim zaman yine sizlerle paylaşacağım. Ama son olarak şunu söyleyerek tamamlayalım. Gerçekten Hindistan için çok endişe ediyorum. Hindistan, Pakistan ve Bangladeş, bu ülkeler için endişe ediyorum. Burada nüfus çok fazla. Yüz milyonlarca Müslüman, yüz milyonlarca Hindu'dan bahsediyoruz. Burada ortaya çıkacak bir iç savaş Gazze gibi, Batı Şeria gibi olmaz. Bambaşka bir şekilde olur. Ama dünyanın her yeri kaynıyor. Maalesef ki Hindistan'da da kaynama görüntülerini, seslerini çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Ne diyelim, sonumuzu hayır eylesin mi derler. Sonumuzu hayır eylesin. Ümit ederiz korktuğumuz başımıza gelmez. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.